Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Neyimiz var? 500 katla mücevher kulesi, altın gol, mega altın ve çifte şans var. Topla bakalım.
Bunlar en arkada.
Evet, altın golle başlıyoruz. Umarım bugün zararsız bir video olur arkadaşlar. Hep böyle diyoruz ama hep zarar ediyoruz gerçekten. Bazen bu içerik üreticiliğinden de vazgeçmek istiyorum kazı kazanla ilgili. Çünkü çok zarar oluyor artık. Kartlar çok pahalı. Nasıl olacak bilmiyoruz. Bugün kaçıncı video hep zarar. İnşallah bu zararsız olur. Kendinde şanslı hisseden arkadaşlar yorumlara isimlerinizi yazarsanız sizlerin de şansını deneriz. En azından belki sizlerin şansı bize geçer. Kazı kazan artık hep boş kartlar. 2 aydır duman etti bizi. Kazı kazanda 1000 lirayı bulmak bile çok zor artık. Bu arada Kazı Kazancı Murat, Kazı Kazan Bayi kanalları da bizim bilginiz olsun. Onlara da abone olabilirsiniz. Evet, 9 2 2 8 2 4.
Bu da aslanlar gibi 200 liradır ha.
Hadi bir gol. İyi, 300 lira ver.
300 lira.
<laughs> Instagram adresimiz de dengesiz adam 35 35 arkadaşlar. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. 2 8 2 5 6 8 4 5 4 8 2 7. Tertemiz, cincik gibi.
Kahraman.
Evet, geçiyoruz diğer altın gole. İyi, bir tane attık 8 2.
Ha. Ne devamı?
Bir de uzun zamandır öyle hepsi gol çıkmıyor ya. 2 4 yok, 4 5 yok, 2 3, 7 8, 4 8, 5 6.
Bu da bir 200 lira ha. 300 lira lan bu da.
300 verdi, iyi. Ya keşke her kart 300 lira verse. Evet, geçiyoruz çifte şansa. Bakalım çifte şans inşallah şans getirir bize. 07 19 39 03 37 ve 31. 48 30 yok. 38 yok. 17 yok. 08 yok. 16 yok. 29'u boş verdik. 01 yok. Vay Dursun abi, ne haber?
Sağ ol başkanım, sen nasılsın?
İyi abi, para arıyoruz.
Alsana ya yoncayı.
14 yok. Ne var ne yok?
Para arıyorsun.
Arıyoruz ama tövbe yok.
Yoncayı yaparsın.
Şey 10.800'e kart kazdık. 3 lira anca var ekranda.
Vallahi.
Valla.
O gün bir tanesini kaçırdınız, videoyu izledim.
Ha?
40 numarayı.
Heh, yazıyor. Ali iyi baktığı için kaçıyor.
Ne çıkmış?
200 veya 300 lira abi.
Bunda 400 lira çıkar.
Ha. 400 lira çıktı.
İyi, bir 400 verdi bari bu.
400 lira
Yedi ya.
Böyle olunca da devam etmiyor. 600 falan yapmıyor.
Yapmıyor.
Ne var ne yok abi?
Çok şükür, sen ne yapıyorsun?
Hey!
Tamam bırak git.
Gördü şükür. Evet, geçiyoruz diğer karta. 20, 35, 31, 45, 37 ve 34. 10 numara yok. 03 yok. 01 yok. 42 yok. 46 yok. 29 yok. Devam ediyoruz. 16 yok. 08 yok. 43 yok. 09 yok. Bir önce gördük. 36 yok. 14 yok. 04 yok. İkinci yoncayı gördük. 22 maalesef. 44 yok. İyi, 3 yonca yapalım. 200 verdi vere vere. Vere vere 200 verdi. 06, 28 yok. 18 yok. 41 yok. 30 yok. Evet, bu da bir 200 lira verdi. Evet, geçiyoruz hemen diğer kartımıza. 46, 05, 38, 24, 48 ve 18. Hadi bakalım. 02 yok. 30 yok. Dursun abi çay içecek mi?
Sağ ol Osman, gideceğim ben.
Valla içecek mi?
Vallahi sen videonu bitir, gideceğim.
33 yok. Videom 15 dakikayı bulur. 49 yok.
15 dakikayı bulur mu?
Bulur.
Mustafa doldur ya.
Tamam yok sağ ol, gideceğim.
Doldur Dursun abi. İçmeyecek mi?
Gideceğim sağ ol.
Tamam. 06 yok. 39 yok. 23 yok. 43 yok. 34 yok. 04 yok. 26 yok. Evet, 20 numara yok. 42 yok. 45 yok. Devam ediyoruz. 16'yı eledik. 37 yok. 17 yok. Yonca 2 mi oldu? Videoları görüyor musun abi? Hep ya boş ver. Boş ver abi. Onu da boş ver abi. Milyonerden dene bir iki tane. Milyonerden. Süper altın da biraz önce 5 lira verdi o. Aa burada bak aynısı ha.
Vallahi.
Baksana abi.
Daha vardır bunda ya.
Bir 5000 daha olmaz.
Olur mu? Bazı çıkıyor ya.
Olmaz abi, nereye olacak? 47 yok. Olmaz. 5000 lira o destede büyük ikramiye sayılıyor abi. Koymaz. O zaman 5000 lira olmaz. Evet. Kazı oğlum. Madem öyle.
Murat Başkan ne diyorsa odur.
Madem öyle düşünüyorsun kazı. 16 yok. 13 yok. Ali kaçırmadın değil mi lan? He?
24 yok.
Kaç ya? 200 ama o da vermeyecek herhalde ya.
46 yok. Vermez. Bizde öyle bir şans var. Bize 200 de vermez.
Öyle diyorum ama.
Evet, geçiyoruz hemen diğer kartımıza.
Çıkacak diye bakıyorum.
Evet, mega altınla devam ediyoruz. 27, 25, 36, 17, 11, 20 ve 21. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. 30, 34, 37 yok. 40 yok. 01 yok. 19 yok. 33 yok. 13 yok. 32 eledik. 8 yok. 07 yok. 02 yok. 12 yok. 24 yok. 06 yok. 15 yok. 21 yok. Aa, 21 var Ali. 300 lira. 14 yok. 29'u göremedik. 28 yok. 04, 22 yok. 09 yok. Evet, bunda da bir 300 lira var. Evet, geçiyoruz diğer mega altına. Geldi mi Hafız? Para kazanıyorum ben de.
Bana mı kazanıyor?
13, 32, 15, 28, 39, 18 ve 21. 31, 26 yok. 06 yok. Bir tane litrelik ayran al tarımı. Evet. 05 yok. 23 yok. 25 yok. 40 yok. 11 yok. 36 yok. 16 yok. 12 yok. 07 yok. 27'yi göremedik. 04 yok. 29 yok. Hoca bir üfle bakayım oradan.
36 11 2 tane çıkıyor.
Gelmişsin sonuna.
He? Daha başındayız da.
Gelmişsin sonuna bana mı kazanıyor?
Daha yeni zarara başladık. Evet, geçiyoruz diğer mega altın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. 25 yok. 35 yok. 19 yok. 29 yok. Hep bir rakam gidiyor. 26 yok. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
21 16 yok. 37 yok. 36'yı göremedim. 02 yok.
Şu 100 liralık var değil mi?
Tabii siyahlar 100 lira.
Şundan bir tane alayım.
03 40 yok. Murat koparıver onu be. Heh, kopardı tamam.
Boş çıktı.
10 yok. 01 yok.
100 lira bir tane alayım.
Bol şans.
Sağ olasın.
07, 06, 31 yok değil mi? 27 yok.
3 tane
Hiç para destesi vermedi bak, kaçıncı mega? Evet, geçiyoruz hemen diğer kartımıza. 21, 38, 32, 05, 35, 27 ve 28. Hadi bakalım hadi.
Burayı da kazıyor muyuz?
Tabi orada da para destesi bulmanız lazım. 23, 29 yok. 37 yok.
2 tane 29. Yok yok, şurada kaldı.
Yine mi iki tane?
Nereyi?
En üstü.
Burayı.
Az aşağıda kaldı da karta zarar var.
Kazı Ali.
Evet.
Bunu hızlı kazıyabiliriz.
Evet.
Orada 3 tane olacak.
Ali burayla ilgili.
Yok, bana hiçbir şey yok.
Evet, bu bonus da boş. Boş abi o kart.
Tamam. Hadi kolay gelsin abi.
Sağ olun. Çöp abi bu. Evet, geçiyoruz diğer megaya. Megalar yine hep bizi üzmeye devam etti bakalım. 16 yok.
Hep üzüyor, hep üzüyor.
Vallahi hep üzüyor. 10 yok. 21 yok. 35 yok. 19, 17 yok. 07 yok. 37 maalesef. 02 yok. 08 yok. 39 yok. 20'yi göremedik. 23 yok. 01, 26, 33 yok. 36 yok. 25'i es geçtik. Bunu kazı Ali ezan okunuyor. Ezan üstüne devam edelim. Bonusa da gel. Tertemiz. Böyle kalsın. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Hani bunlar bitti diye mi?
Evet, 12, 22, 30, 28, 40, 05 ve 24. 11 yok. 14 yok. 17 yok. 26 yok. 06 yok. 04'ü göremedik. 34 yok. 17 maalesef. 2 tane hızlı kazı bakalım.
17 2 tane var.
Bakarsın bonus verir hadi. Tertemiz.
Hasta böyle.
Dostu yarın işin yok. İşin var mı senin? Yarın. Yarın Ali hastanede ya. Yarın sabahtan gel yanıma. Uyanınca iyi mi? Ha. Ha işte. 09 35 yok. 21 yok. 13 yok. 13 var Ali. Yok diyorum bak. Sen bak Ali. Ben tezgah varım, sen oraya dikkat et. 32 yok. Kazıdıkça yukarı bak.
17 yok. 39 yok. 10 yok. 38 yok. 20 yok. 18 yok.
Bunu ver para da sesinde böyle ha.
02 37 yok. 22 yok. 28 yok. 26 yok. 31'i göremedik. 23 yok. 29 yok. Geçebilecek mi? Ha. Mustafa çay dök. Şimdi mi içeceksin? Sonra mı? Kaç vardı bunda Ali?
200.
Bonus kazıdın değil mi?
Aha.
Bundan da bonustan başla bakayım ya.
Ha.
İyi bari. Evet 20, 39, 34, 06, 23, 02 ve 33. Devam ediyoruz. 26, 04, 24 yok. 14 yok. 10 yok. 27 yok. 17 yok. 19 yok. 09, 32 yok. 30 yok. 07 es geçtik. 27 yok. 03 36 yok. 40 35 yok. 22 yok. 11 15 yok. 31 yok. 18 yok. İki tane 28 çıktı zaten bunlardan. Ha? Evet, geçiyoruz hemen diğer kartımıza. Evet 02 23 06 30 21 ve 34. 40 yok. 39 yok. 48 yok. 37 yok. 31 yok. 32 maalesef. 8'i bulamadık. 17'yi göremedik. 34 var iyi. 300 lira. 07 yok. 35 yok. 44 eledik. 26 yok. 43 yok. 33 yok. 09 yok. 22 yok. 18 ve 27. Evet, geçiyoruz diğer Milyonerler Kulübü'ne. 36, 13, 44, 08, 39 ve 23. 17 yok. 04 yok. 15 yok. 18 yok. Devam ediyoruz.
16 yok. 02 yok. 10 yok. 41 yok. 11 yok. 47 yok. 42 maalesef. 19'u bulamadık. 12 ve 31 yok. 29'u göremedik. 48 yok. 37 yok. 20 yok. 22 yok. 24 yok. Evet, geçiyoruz hemen diğerine. 39, 13, 47, 09, 36 ve 0 11. 49 yok. 45 yok. 10 yok. 37 yok. 27 yok. 08 yok. 34 yok. 28 01'i göremedik. 29 yok. 36 var. İyi, 200 lira verdi oradan. 14 yok. 35 yok. 43'ü eledik. 48 yok. 05 20'yi göremedik. 19 yok. 46 42 yok. Böyle güzel bir şey yakalayamıyoruz ya. 34, 23, 22, 31, 02 ve 48. 12 yok. 39 yok. 42'yi bulamadık. 20 yok. 49 maalesef arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. 18 yok. 03 38 yok. 28 yok. 35 yok. 38 de yok. 13'ü göremedik. 11 yok. 25 06 yok. 45 yok. 23 var. 300 lira verdi o da. 09 yok. Evet, geçiyoruz diğerine. 27, 28, 36, 25, 49 ve 06. 14 yok. 16 yok. 32 yok. 31 yok. 45 yok. 34, 46 yok. 07 yok. 15 yok. 19 yok. 04 yok. 13 yok. 38, 24'ü göremedik. 05 yok. 30 yok.
47 yok. 21 yok. 39 yok. Evet, geçiyoruz kuleye arkadaşlar. Evet, 16, 47, 30, 46 ve 44. Hadi Ali. 07 yok. 26, 18 yok. 06 yok. 31, 39'u göremedik. 40'a bakıyoruz, yok. 25 yok. 37, 08 maalesef. 29, 49 yok. 22 yok. 13 yok. 23 yok. 21, 27 yok. 35 eledik. 11 yok. 01 yok. Hadi bir numara lan. 24 yok. 36 yok. 17 yok. Tertemiz. Evet, geçiyoruz diğer kartımıza. Cincik gibi. 41, 15, 14, 30 ve 24.
Beşlik var mı abi?
35 birazdan. 35, 36, 08 yok. 34 yok. 18 yok. 22 yok. 26 yok. 43 yok. 45 yok. 46 yok. 37 yok. 38'i göremedik. 11, 01 yok. 04 yok. 09 yok. 45, 06 yok. 17 yok. 25 yok. 44 yok. 12 yok. 47 yok. 19 yok. Evet, bu da temiz. Bir tane boya çıksa şaşarız. Boş. Evet, 41, 30, 49, 42 ve 29. 21 yok. 8 yok. 8 yok. 25 yok. 46 yok. 17 yok. 35 yok. 34 yok. 15, 24 yok. 19 yok. 33, 07, 18 yok. Evet, kendini şanslı hisseden arkadaşlar yorumlara isim yazmayı unutmayalım. Bu da cincik gibi. Hiç para destesi de vermedi ha bunu.
Oğlum arkadayım ben salak.
Evet, geçiyoruz hemen diğerine. 500'e katlayla devam ediyoruz.
Bunlar da boş çıkarsa bu videoda küllüm zarar arkadaşlar. 06, 34, 12, 31, 08 ve 29. İyi, 29'u gördük bari. 100 lira verdi orada. 46 yok. 9 yok. 25 yok. 22 yok. 30'u göremedik. 14 yok. 35 yok. 33 yok. 07 yok. 18 42 37'yi göremedim. 45 yok. 21 yok. 48 28 var mı? Yok. 17 yok. 40 yok. 41 yok. 23 maalesef. 26 yok. 32 36 yok. 47 yok. 39 eledik. 38 yok. 16 yok. 44 yok. O da 4 katı 500 lira verdi gitti. Ya evet. Bu da bir 400 lira vermiş oldu. 500 lira vermiş oldu arkadaşlar. Geçiyoruz diğer kartımıza. 23, 07, 17, 36, 31 ve 27. Devam ediyoruz. 41 yok. 13 yok. 22 yok. 36 var. 250 lira. Devam ediyoruz. 39 yok. 28, 40 yok. 08 yok. 01 yok. 45 yok. 46 yok. 06, 48 yok.
Onlara denk geldin görüşünü.
11, 33 yok. 9 yok. 17 var. Devam ediyoruz. 21 yok. 14 yok. 29 yok. Sağ ol Muharrem abi. Ne haber? İyi abi. 4 yok.
Bir tane kazısak da bir daha versek olur.
Olur abi, canın sağ olsun. Ne olacak? Sonunda ölüm mü var? Evet, bu da 500 lira vermiş oldu.
Bir kere deneyeyim. Hangisinde deneyeyim? Hadi bundan alayım.
Elin ona gitti. Evet, bu da son kartımız arkadaşlar.
38, 23, 18, 29, 11 ve 19. 13, 27 yok. 36 yok. 49 yok. 46 yok. 40 yok. 34 maalesef. 26 yok. 24, 48 yok. 14 yok. 30 yok. 8 ve 45, 28 yok. 17, 44 bulamadık. 35 yok. 43, 09 yok. 33 yok. 39, 07 yok. 37 de yok. 16 var mı? Yok. 32 yok. 47 yok. 15 yok. Evet, bu videomuzda böyle olsun diyoruz arkadaşlar. Hoş ve dostça kalın.